Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine türbe videosu çekiyoruz.
Ee, şu anda yine türbe videosunda.
Ömür de yanımızda. Ne yapıyorsun şu anda, ne var lan?
Evet arkadaşlar. Dur.
Kamera göster kamerayı. Tişört gitti la.
Ömer nasıl ki burnum kanıyor.
Ay.
<laughs> Bunu kanıyor lan bunu.
Dur arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bir de burnuma vurdu ama.
Bunu
Olabilir baba. Biz bunu.
<laughs> Bunda burnu kanıyor şimdi.
Burnum kanıyor.
Arkadaşlar. Orospular mesela.
<laughs>
Bakın.
Ömrüm öldü gitti.
Çıkart montu, çıkart da göster montu. Montu çıkart da göster.
Bak bak. Yola mont dur bak. Belli oluyor zaten ya. Ne mont?
Lan çıkart montunu, çıkart.
Montumu yırtma.
Durmadı, yetmiyorum seni yetmiyorum.
Mont gitti ya.
Hani?
<laughs>
Montu bir şey oğlum la. Valla montu yırttırırsam valla aldırırım yenisini.
Tabii de git lan. <laughs> Ne oldu lan buna?
Ne bakıyorsun? Orospu.
Ya buna ne oldu la?
Ne oldu bu? Biraz... Evet arkadaşlar, Ömür burada twerk atıyor. Of of. Dur lan. Arkadaşlar şurada bakın ne oldu.
Kanını göster kanını. Ya burnunu göster, burnu kanıyor. Bak burnu kanıyor arkadaşlar.
Burnum kanıyor, burnuma biri vurdu.
Onu ağır çekimde gösteririz. Bakalım kim vurdu. Kesin Ömür'ün işi.
Aa! Burnum kanıyor.
Ya artık yeter ya.
Lan bu ne la böyle tişört? Nerede çıkarmışız ya?
Tişörtüme bak ya.
Dur.
Yeni tişörtümü ben ben bunu bunu söylemez ya, ben bunu yeni aldım ya.
Al bunu sen. Kaç aldın bunu? Bir de bir de bunun üstüne giymiş tişörtü. Ay.
Ha üstüne giydim.
Kameraya göstermeyin.
Salağım ben öyle.
Oraya şey etmeyin, blurlamayın. Arkadaşlar videoya geçelim. Yasin'in şeyini hallederiz. Ömür Ömür normalde Yasin'i döverdi.
Tişörtümü yırttılar ya.
Niye dem Niye demedi?
Gereksizler.
Burnundan kan akıyor diye.
Ya bunu ben vurdum ya da Kerim vurdu. Bak şimdi bir şey diyemiyoruz.
Vallahi çok ama çok hızlı yırttık la.
Şerefsizim.
<laughs> Kana bak.
Hadi bak Kerim.
Arkadaşlar burayı banlamayın.
Galiba Kerim diyor la.
Şimdi şey yapacağız. Gidiyor Gidiyoruz türbeye.
Benden uğraşanın burnu kanar lan.
Hadi gidiyoruz.
Avuç bu avuç.
Benle uğraşanın bir yerinde iz bırakırım.
Bu yaptı bu işte. Vallahi ben vurdum hatırlamıyorum.
Benle uğraşanın bir yerinde iz bırakırım.
Ya kolum geldi dirseğim.
Bak.
Burnu kanadı. O bir izdir.
Silme, seni de çekeyim, sil.
Onu burada.
Tamam. Ömür, Ömür sen göster, kan var orada.
Başardım.
Kan olmayan yeri gösterin.
Bak daha tişörtümü yırttı. Niye yırtıyorsun? Ne var yırtıyorsun lan?
Bir videoda giriş yapamadım.
Fuisti ya bu.
<laughs>
Arkadaşlar lakabı ne olsun? Yoruma söyleyin. Fuisti mi?
Biz
Ömür'ü bunu giyme nedeni bil ne biliyor musun? Ömür'ün evinde kimse yok. Diye soğuk.
ha.
Fuisti mi olsun lakabı?
Bunu, bunun üstüne niye giydin sen tişörtü?
Evde kimse yok Ömür'ün.
Bilmiyorum bunun ismini. Bak Fuisti mi olsun lakabı?
Ne olsun?
Ya yoksa pisi pisi mi?
Oğlum niye hiç kımırdamayacağım niye?
<laughs> Ben bilmiyorum.
Tamam mı?
Şimdi o videonun amacı neydi onu söylesen.
Üçü ne olsun?
Türbeye gidiyoruz.
Türbeye git. Türbeye gidecektik. Ama tişörtüm yırttı.
Yine gidiyoruz ama değil mi?
Evet yine gideceğiz.
Evet.
Türbeye çekeceğiz. Tanıtım yapacağız. İkinci serisi.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Ne oğlum burnumu bir burnuma vurdu ya. Burnum kanıyor ya şu an.
Kanı göstermeyelim fazla.
Onu kanıyor arkadaşlar.
Kimi, kime yedi la o?
Ağır çekimde görür, görürüz hepimiz.
Ha?
İzleyin.
Bilmiyoruz kardeşim.
Ömür senin tişört yırtıldığını ne düşünüyorsun?
Tişörtüm yırtıldı.
<laughs>
Ama iyi ki yedek tişörtüm varmış. Helal olsun.
Ömür'ün evinde kimse yok diye. Ben demiştim tişörtü Ömür'e. Ömür dedi ben üşüyorum dedi. Ondan sonra ben gittim tekrar da ben yırttım.
Evet, ne düşünüyorsunuz?
Ama sen yaptın demek ki video.
Gidiyoruz, ne düşünüyorsunuz? Olsun, yorumları yazsın.
Siz yorum yazın. Pisi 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 mi?
Üç tane seçenek ver.
Pisi pisi.
Bu bir seçenek. İkinci seçenek Yasemin İnce.
Sibisi nereden çıktı?
O ben uydurdum.
Benim lakabım arkadaş, ben, arkadaşlar benim lakabımı koymuş.
İkincisi İlke Fuisti.
Huisti.
Ama pisi pisi olmasını ben istiyorum.
Niye?
Size kalmış ama. Ama onlara kalmış.
İsteme amacın ne?
Ya çöpçü arkadaşımız yine iş başında. Şimdi bir de küçük abdestini yapıyor. Terbiyesiz. Gece gece çarpılacak. Haberi yok.
Biz bir türlü gidemedik ama şey.
Gideceğiz. Bunun yüzünden. Fuisti'nin yüzünden.
<laughs> Fisti.
Bunu sevmezdim. Babasını da sevmezdim.
Fisti.
Bunu da sevmezdim. Babasını da sevmezdim. Hayvan oğlu hayvandan.
Yaklaştık mı Ömür mekanı?
Yaklaştık da Yasin'i böyle beklersek Yasin'i böyle beklersek bir saate oradayız ya da iki saat. Ama yaklaştık.
İki saat.
Ama yaklaştık.
Ha geldi Yasin yapıyor.
Elden yıkamaz bu.
Bir kar topu at daha Ömür'ün kafasına.
Ben bir atarsam fefeliğe şaşar. Fuisti'ni. Evet. Altın mı arıyor abi yoksa? Şimdi küçük abdestini yaptı. Şimdi altın arıyor herhalde.
Ya bulursa?
Bulamazsa bir de o var. Gideyim biraz.
Gel bakalım. <laughs>
Ne la o?
Ya çekme kamerayı, yüzüme kadar çekiyor ya kamerayı.
Araya.
Hadi Yasin hadi.
Ben bir şey buldum ama.
Ne la o?
Ben bu.
Ananı satayım o ne?
Benim ruhum geldi lan. Benim ruhum geldi ulan.
Üfle, üfle bir kere kameraya. Yap yap sert yap. <laughs> Sen git duman.
Benim kameram değil.
Sen git duman.
Yasin ne buldu?
Eskiden de böyle yapardı.
Bilmiyorum.
Eski işiydi ya bu. Eski işiydi eski. Eskiden de böyle yapıyordu. Çöpçük değildi bu.
Atmayacak değil mi bunu?
Kermiye de kermiye.
Kelmiye kelmiye.
<laughs> Kermiye.
Bilmiyorum. Lakabı ne olsun bunun. Üç tane seçenek bıraktım size.
<laughs> Yorumlara yazsınlar.
Yorumlar yazın. Yazmayanın elleri kırılsın.
<laughs>
Bakayım Yasin la.
Ya bu ne, bir dakika dur.
Dur. Yasin.
Uçak, uçak yapıyor galiba.
Yasin kötü çekiyor la.
<laughs>
Yasin kötü çekiyor la.
<laughs> Yalan diyor.
Lan.
Vallahi göstermem.
Bakacağım, ola bakacağım, ona bakacağım bakacağım bak.
Aç oraya koy.
<laughs> La bu işimize yarar la. Şşt, yani
Aa şey buldum, tetanus.
la bunun içindekini diyorum bunun.
Bakayım bakayım dur.
İşe, işimize yarar.
Tetanus buldum uğraşacaksın. Yaralara. Aç.
Aa, baksana la tarih geçişi.
Ya bunun tarihi gelsin ne olacak?
Ömür Yasin'e ilgili
Düşünüyorsun? Ya kamera çekmiyorum o kadar ya. Allah Allah.
her şeyi buluyor.
Allah tamam bu. Ne yaparsın bu?
Yerden buldum. Ömür'e bir şey lazım olursa.
Lazım olur bize bu ya.
Evet gidiyoruz. Ömür ne düşünüyorsun yine? <laughs>
Hayvanın en iyisini ayılar yer.
Ah yavrum, o ayı kim, Yasin mi?
He.
Arkadaşlar türbeye geldik, şimdi gireceğiz.
Çok güzel. El Chavo, İtmanda.
Kur'an'ı açın. Kur'an'ı açın la.
He?
Telif yiyoruz telif.
He.
Ömür yine ne düşünüyorsun?
Aslandan kurban olmaz yeğenim.
Yasin sen ne düşünüyorsun? Ayva mı yiyorsun?
Ne bu ya?
Evet vlog tarzı bir şeyler oldu. Türbe de oldu. Çok güzel video oldu. Şimdi buraya gireceğiz. Geçin lan önüne.
Dur hadi la, dur hadi la.
Geçin önüne.
İyi akşamlar.
Ha.
Ha buradan mı gidiliyor?
Oradan değil. İlk önce yapın taş kağıt makas. Kim yenerse ben ne yapacak? Üçte biter. Kim girerse.
Hepimiz girelim ya arkadaşlar. Biz niye böyle yapıyoruz? Hepimiz girelim, girelim ya.
Tek daha korkunç güzel oluyor.
Hayır ya, hepimiz girelim kardeşim ya.
Ha. Al kapılar açık mı? Ha?
Dur bir kere bakalım kapı açık mı? Bir dakika bekle.
He?
Açık.
Dur lan dur. Neresi açık?
Gel burada yapalım, gel saçmalama.
Aynen burada yapalım. Lan türbe zaten buraya bu bu. Lan bu bu.
Evet.
Kapalı.
Bu.
Nasıl bu?
Lan bu bu.
Değil mi? Hayır.
Lan orası değil türbe, burası burası.
Ha, nasıl burası?
Ha girdik işte.
Girdik.
<laughs> Girdik.
Ee.
Hadi tamam.
Ama <laughs> sen korkuyor musun?
Dua ediyorum. Ben de konuşuyorum arkadaşım. Allah Allah. Korku kimseyi ölümden döndürmez.
Ama kulak
O yüzden
Aslanlar gibi yaşayın.
<laughs> gülmeyin, dua edin lan. Yani dua edin.
Dua ediyoruz.
He.
Kabul olsun inşallah. Evet arkadaşlar.
Lan nereye gidiyor?
Türbe işte.
Burada cenaze yıkanıyor.
Yemin et.
Ya bakalım la. Gidin.
Oha şurada. Oy.
Ya bakayım ne? Işığı tut lan buraya bir daha.
Duamı ettim ben.
Bir daha tutsa ışığı.
Duamı ettim.
Daha ışığı bir daha buraya tutsa.
Ha bazı diyen sandım. Cenaze yıkanıyor burada.
İslam Camisi'nde yok öyle şey.
Ha orada yok. Bir de
Yasin düşünceleriniz ne?
kolum kanadı ya.
Evet. Ortası atla. <laughs> Dürbünlerini getir.
<laughs> Manzaraya bakın. Evet ne düşünüyorsunuz? Girdik.
Manzara güzelse sebebi YouTube'daki insanlar.
Yasin.
Allah. Vallahi.
Billahi bu bir video değil. Olmadı yani. Niye olmadı biliyor musun?
Nasıl olmadı?
Shorts bir videosu olacak bu.
Na short ise on dakikalık video mu yüklenir? <laughs> Yine de güzel, eğlenceli olmadı mı?
Beğeni kuvvetli. He.
Eğlenceli oldu. Yırtılma oldu.
Hemen bakıyoruz. Eksi kaç derece?
Mesela biraz, biraz da ben çekeyim.
Evet eksiğe bakalım.
Ha biraz da ben çekeyim lan, sen çık lan kamerayı.
Eksi bir.
Arkadaşlar geldik. Benim düşüncelerimi alalım. İlk önce Yasin'in düşüncelerini alalım.
Ne düşüncesi?
Ne düşünüyorsun yani? Buraya geldik.
İstersen bir yer basak onu.
Ne düşünüyorsun?
Tövbe tövbe ya.
<laughs> Dur evet.
Bak yanımızda misafir daha kedi bu kedi. Kedi çek kedi.
Evet arkadaşlar. Üç tane mal girdik buraya. <laughs>
Dört dört. Bana bak bir, bir de bu var.
Bu ne iş var lan?
Kedi buraya koruyor herhalde.
Evet yaz hadi.
O zaten
Türbeye geldik. Ne düşünüyorsun?
arkadaşlar gitmişim küf yerine yemişim. Bak sabahtan beri niye diyorum acım.
Hani kedi bana sarılıyor la. Gel.
Kedi bile Yasin'i sevdi.
<laughs> Mi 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 böyle mi?
Uzaktan götürüyor bizi.
Atma oğlum atma. Hala atıyor bak la.
Arkamdan, arkamdan.
Oo.
Atma dedim ben sana.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.